8 Aralık Perşembe, Halk TV.com.tr. Mehmet Tezkan. AKP'li vekiller de AKP'den umudunu kesmiş. Mecliste bütçe görüşmeleri var. 2023 bütçesini yapmak, onaylamak, uygulaması için yürütmeye vermek, uygulanmasını denetlemek yasama organının en önemli görevlerinden birisi. Ama ilgi yok. Özellikle AKP sıraları hep boşmuş. 30 vekil, 40 vekil. CHP'li Özgür Özel açıkladı. Kavganın çıktığı gün genel kurulda AKP'li 8 milletvekili varmış. AKP'li Işık'ın koşarak gelip İyi Partili Örs'ün kafasına vurarak ölümün eşiğine getirdiği kavgadan söz ediyorum. AKP sıraları hurra muhalefet sıralarına hücum etmiyor. Topu topu 8 kişiler. 286'da 8. Gerisi arazi. Gerisi partisinden umudu kesmiş ki veya bir daha vekil olamayacağını görmüş ki kendi işleriyle meşgul. Bana ne bütçeden demiş. Bir de şu var. Meclis işlevini yitirdi. Yasama organı devre dışı bırakıldı. Güya bütçeyi meclis yapacaktı. Bütçe sarayda yapılıyor. Onaylanması için prosedür gereği meclise gönderiliyor. Meclis üzerinde çalışıyormuş gibi yapıyor. Konuşuyormuş gibi yapıyor. Tartışıyormuş gibi yapıyor. Sonunda kılına dokunmadan evet oyu verip onaylıyor. Hal buysa AKP'li vekiller oylamaya katılırım, evet oyu veririm, görevimi yaparım, zaman harcamanın anlamı yok diye düşünmüş olabilir mi? AKP Grup Başkan Vekili Turan arkadaşlarının başka görevlerde olduğu için AKP sıralarının boş olduğunu söyleyerek savunma yapmış. İnandırıcı mı? Hiç değil. Neden mi? Hadi 5, hadi 10'u görevli diyelim. 276'sı da mı görevli? Sonra milletvekillerinin en önemli işi yasa yapmak, daha da önemlisi bütçe yapmaktır. Sarayın hazırladığı, reisin tek başına uygulayacağı bütçe mecliste ama AKP'li vekiller ortada yok. Olacak iş mi? Reislerinin her gün kim var kim yok diye yoklama aldırdığını bilmiyorlar mı? Devamsızlık yapanlara fatura kesileceğinin farkında değiller mi? Bilmez olurlar mı? Farkındalar tabii. O halde neden gelmiyorlar? Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya'nın aktardığına göre birkaç nedeni varmış. Sarıkaya bu durumu AKP'nin etkin bir ismine sormuş. Şu yanıtı almış. Her ne kadar 3 dönem kurallarını geçen seçim MKYK kararına bağlamış olsak da 3. döneme takılacak milletvekili sayımız 100'den fazla. Buna 15'i aşkında 5 dönemdir vekillik yapanları ekle, bir de MHP ile liste ittifakına girecek gibi görünüyoruz. Onları da koy. Arkadaşlar bütün yaşananların yükünün sırtlarına yıkılıp yerlerine yeni isimlerin geleceğine inanıyor. Hadi 120-130 kişi bu durumda şunun şurasında 6 ayımız kaldı. Vekil sıfatıyla cakamız yerindeyken gezelim, tozalım veya işlerimi halledeyim derdinde. Gerisi büyük ihtimalle partilerinin bir daha iktidar yüzü göremeyeceğini anlamışlar. Yani AKP'den umudu kesmişler.